Sana rağmen, bana rağmen evlendiler. Set olduk, önlerinde duramadık. Bu yüzden bize yakışan onların arkasında durmaktır. Öyle geçmişte eşelenmek falan değil.
Tabii tabii sen arkalarında dağ gibi durursun da. Ben o dağı bildiğim için kızıma emanet edemiyorum.
Sen onların mı yuvasını dağıtmak istiyorsun, benimkini mi? Alanur, biz istesek de istemesek de bu deveyi güdeceğiz. Bu bizim hikayemiz değil. Bu artık çocuklarımızın hikayesi. Bu hikayeyi de mahvetmene izin vermeyeceğim. Ama sakın bir daha beni sınama. Ne beni ne ailemi. Sakın.